Team Stealth kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalın ilk videosu olan mod tanıtımlarıyla beraberiz. Bugün tanıtacağım modu arkadaşlar Insta House modu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Minecraft'ta yapıt yaparken çok sıkılırız yani. Bayağı bir sıkılırız. Ama bunu halleden bir mod var arkadaşlar artık. Bu modun adı Insta House modu arkadaşlar. Tek tıkla yani istediğimiz yapıtı inşa edebiliyoruz. Öncelikle Wooden House yapılışına geçersek arkadaşlar, herhangi bir tahtayı buraya koyuyoruz. Ocağı buraya, meşaleyi buraya, çalışma masasını buraya, yatağı buraya, sandığını da buraya koyarak yapıyoruz. Bunu yere koyup sağ tıklarsak arkadaşlar o oluyor da ben bir yerini kırmam gerek. Ha, şöyle geri koyayım hemen. Ha, böyle. Böyle bir ev çıktı karşımıza. Şimdi içine bakalım. Bir dakika. İçi güzel. Sandığın içinde de eşyalar var bu arada. Eşyaları yapmışlar. Cobblestone House'da arkadaşlar. Az önce Wooden House'un sadece kırık taş koyuyoruz arkadaşlar odun yerine. Ve bunun içindeki itemler taşta oluyor ve evde taşta oluyor arkadaşlar. Hemen gösterelim. Burada. Burada taş itemler var. Dur dur, yanlış şey açtım. Yok, yanlış şey değilmiş. Neyse. Cobblestone House. Bakalım. Cobblestone House. Şimdi gösterdim ya. Hani şimdi gösterdim. Yok, atamıyorum, böyle atacağız. Ha, pool. Şimdi de havuzu göstereceğim. Bunu çok sevdim ben. Yani gerçekten güzel yani. Baya baya bir güzel havuz. Yani böyle dekorasyon olarak ve şehir yapımında da kullanabilirsiniz. Mesela bir Minecraft filmi çekeceksiniz. Böyle bir tane şehir kurabilirsiniz. Map kurmaktan bile daha eğlencelidir yani. Yani yapılışı da böyle arkadaşlar. Kırık taşları buraya, su kovalarını da buraya koyunca oluyor. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir havuz yani. Bunu da at. Tam Brick House'da böyle bir house yani. Sanırım bunun da şey. Aynen. Bu da şey. Şu Cobblestone ve Wooden House'un şey hali. Yani tuğla hali. Öyle. Şimdi fountain. Bu da çeşme arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle dekorasyon çeşmesi yani. Tent hatırladım. Çadır. Güzel bir çadır yani. Bunu böyle güzel şeyler. Ha, bunu bayağı uzakta yapacağım.
Evet arkadaşlar. Size bazıları anlamıştır, bazıları da anlamamıştır. Bilmiyorum ya. Belki de herkes anlamıştır. Bir ağaç ev yapıyor arkadaşlar size. Böyle güzel bir ağaç ev yani. Bu modu yapmak ne kadar da uzun sürmüştü. Şimdi yapıtları yapıyorsunuz. Bunların içine aktarıyorsunuz. Çok güzel yani. İçinde itemler bile var ya. O kadar güzel ya. Ya arkadaşlar bu kadar güzel bir mod yani. Ha, bunu baya baya bir uzakta yapacağım. Hemen şöyle göstereyim. Baya bir uzak. Çünkü bu baya büyük bir şey arkadaşlar. Bildiğin canavarların şehri arkadaşlar ve oyun durdu. Ha. Size bakar mısınız? Size işkence yapıyorlar arkadaşlar. Size işkence oluyor, farkında mısınız? Gidiyorsunuz. Neyse biz hemen geri dönelim şöyle. Böyle arkadaşlar böyle bir tane bina var. Üste gitmeye bile tırsıyorum. Çünkü bunu görüyorsunuz. Yani bayağı güzel, bayağı bir şey yani. Cobblestone Pillbox. Ha, bu çok güzel bir ev arkadaşlar. Dekorasyon evi. Yani böyle bir ev. Chestlerin içi boş. Göstereyim. Öyle üretim işte, çalışma masası. Tamam. Şimdi de şunları alalım. Brick pole, brick pillbox mudur nedir? Ha, bu da onun şey hali. Şu bricklerden yapılan. Sandstone. Bu da sanırım sandstone hali. Aynen. Bu da at ahırı arkadaşlar. Böyle güzel bir ahır var. İçinde işte eğer, saman balyası, tabela, çok güzel şeyler var. Ha, bu da arkadaşlar şey, anlayanlar da olur, anlamayan. Hani pazarlarda filan şey olur ya arkadaşlar, ondan yani. Maştif. Ha, bu da bir tane tuzak. Tuzak. Troll, bir tane tuzak. Arkadaşlar trollemekte kullanabilirsiniz. Burada işte bunlar var. Arkadaşlar siz arkadaşınız bunu görmeyeceği bir yere koyun. Burayı görmeyecek yani. Burada bütün eşyalar aslında. Ama o gidecek. Buradan yiyecek. Buraya basınca da ok gelecek arkadaşlar. Yani bir sistem yapılmış. Gördüğünüz gibi ok geliyor burada. Gerçekten güzel. Bu mod tanıtımından bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi kanalın ilk videosu. Bu arada arkadaşlar benim yani şey arkadaşlarımın da kanalları var. Adlarını söyleyeyim. Define Dünyası ve Mehmet Minecraft'ta, onlara da abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda bana videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ne diyeceğimi unuttum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ve modu da indirmeyi unutmayın. Tabii ki de.